Bismillah diyelim, yürüyelim. Alan olmak çok kıymetlidir. Yani insan ilk etapta alan olduğunu zanneder. Hidayet denen şey zaten hikmetlerindendir. İnsanı, zihnini yani değişiklik salgılar. İnsan yani hakikati gaflettedir. Ama hidayet geldiği zaman o zaman insanda bir değişiklik olur. Bu değişiklik zihinsel, duygusal şekilde çıkar piyasaya. Aynı adam birden değişebiliyor. Yüce Allah Celle Celaluhu çünkü kullarını yarattığı için bilir. Eğer bunu zaten yaratmasaydı, hidayetin içine bunları koymazsa kişi hidayet gelse dahi bile kıpraşamaz. Çünkü kişi nefstendir, nefistir. Yani nefis insanın kendisi. Yani etten kemik varlıktan içerisinde olan hakikatidir. O nefis eğer Allah Celle Celaluhu dilediği için bu hidayetin içine ondan bunları eker ki kişi nefsine ilk başta ne derler ona? Nefsi yani kandırır diyelim biz buna. Nefsi kandırır. Sonra işte imtihanlar ediliyor ya, o imtihanlarda insan geçtiği zaman alıcı oluyor artık. Şimdi insan o zaman farkına varıyor. Ama buna işte insan ulaşmadığı zaman, insan o zaman ulaşmadığı zaman buna şey yapmıyor. Ne diyorlar? Değişemiyor. O zaman delaleti döndüğü zaman yüzü, o insan işte o gelen hidayetin güzelliklerini nefse atıf ediyor. Yani kendine atıf ediyor. Yani nefs yapıyor, nefsini kendine atıf ediyor. Kendini o yüzden zaten atıf ettiği için şeytan da çok güçlü oluyor o anda. Şeytan da zaten övgüyle geliyor. Övgüyle geliyor. Şimdi insanlar şey zannediyor. Şeytan günaha meyil ediyor ya. Zannediyor insanlar böyle bir aldanıyor. Tabii ki onu yapıyor ama onda zaten aşikar haramlık olduğu için akıllı insan, dürüst insan günahkar olduğunu zaten kabullenerek sıyırabiliyor işin içinden. Çünkü bunu yaparsa insan tövbe de ediyor. O zerre kadar iman oluyor insanda. Ama Allah muhafaza etsin, şeytanın şu kandırması çok tehlikeli. Bu kandırması çok tehlikeli. Sağdan kandırıyor. İşte ne yapıyor? İnsan hidayete, delalete doğru döndüğü zaman övgüleniyor. Nefis nefisini yapıyor. Ne yapıyormuş? İbadet ettiğini, kendi yaptığını, işte kendinin kendini düzelttiğini. Tam fırsatı oluyor, şeytan da geliyor, o anda yapıştırıyor. Sende cevher var, sende farklısın sen. Çok farklısın sen. Senin kalbin çalışıyor.
Gibi gibi yüzlerce, yani yüzlerce bu şekilde kalbe ok atıyor. Şimdi şeytan hidayetsiz adama zaten soldan direkt geliyor. Hadi içelim, hadi bilmem ne yapalım, hadi şunu yapalım. İnsanın kalbi bunlarla meşgul olduğu için ona göre yaşıyor. Ama aynı şeytan burada daha değişik giriyor. İşte bu da piyasada bilinmediği için, insan da cahil olduğu için alimleri de uyanamıyor, onlara da gitmiyor. İşte başında Mürşid-i Kamil var, ona da gitmiyor. İşte içinde kapandı kaldı, kapandı kalınca işi bitiyor. O zaman muhakkak aldanıyor. Yani delalete giriyor. İşte bu insan kendi kendine hep aldığını, uyandığını zannetmek zorunda kalıyor. Yani kayde böyle. O yüzden aldığını zanneden oluyor ya da ilmi işte hastalığı kuvvetliyse şeytanın övgüsüne mazhar olmuş, o da onu kabul etmiş. Üzerine de bu Allah'tan demişse bir insan haddi çok kötü aştığı için o çalan oluyor. Alan değil, çalan oluyor. Yani ne işitse ha diyor, zaten benim bildiğim de bu zaten diyor. Ben zaten bunları biliyordum zaten diyor. Böyle böyle yaşıyor. Yani bu adamın iradesi ve aklı tamamıyla nefsin, tamamıyla nefsi kuşatmış, onun aklı ve iradesi artık nefse tabi. Ne oldu o zaman bu zaman? Cüz-i irade, insanoğlu cüz-i iradeli. Cüz-i iradesi Kur'an ve sünnetten, yani küllü iradeden yüz çevirmiş oluyor. Olay bitti. Yüz çeviriyorsun kimden? Allah'tan. Aynı adam ama bunları da şimdi bilmediği için ne yapıyor Mehmet'im? Aynı adam bunları bilmediği için iddia ediyor. Ben Allah'ı seviyorum. Ben Peygamber'i çok seviyorum. Bak, bozukluk başladı mı? Başladı. Sapkınlık da burada başlıyor. Halbuki bak şimdi dinle, insan bunu bilse ne eder? Tövbe eder. Ne yapar? Günahkar olarak atıf yapar aklıyla. Bak bu da ne oluyor? Bu insan küllü iradeye bağlı. Çünkü cüz-i irade ona günahkarsın diyor. Bak cüz-i irade yani Allah ona günahkarsın diyor. Ama Allah put gibi olduğu için sıfatları yok. İlmi yok. Hiçbir şeysi yok. Ne yapıyor adam? Put gibi. Zan yapıyor. Rabbine zan yapıyorlar. Kim bunlar? Esfel-i safilinler. Bazen emmareler. Bak zana bak. Allah var ama put gibi var. İşte sıkıntı böyle çok kuvvetli oluyor Mehmet'im. Halbuki bak şimdi insan alan olduğu zaman anında böyle oluyor. Allah ona bilmediğini öğretiyor. Yani şu andaki yaşanan, şu andaki durum budur. Bak bilmediğini Allah Celle Celle öğretiyor. Nasıl?
Öğretiyor, görüyor musun? Yani öyle bir teferruat öğretiyor ki zihne, hani alanın özelliği neydi? Allah Azze Celle alana ulaşana öyle bir bu nasihati yaratmasının sebebi bu ve kalbe akıtıyor. Neyle? Örneklerle. İnsanın anlaması için. Çünkü insan tasavvuf örneği mülklerin çoğu şunu uyanamazlar. Yüce Allah vaadinden geri dönmez. Hidayet verdikleri kıyamete kadar olacak ya, son o ana kadar olacağı için Yüce Allah Celle Celaluhu kulun yapamayacağını bildiği için yarattığını bilmez mi? Biliyor. Ne yapmış? Hidayeti yaratmış. Peki hidayeti yaratırken ne yapmış ama? Diyelim ki 100 yıl önce ki hidayetin duygusuyla bugünün hidayetin duygusu farklı. Aynı. İçindekiler aynı. Duygusu farklı. Peki neden? Zamana göre. Şimdi eğer insan, bu zamanın insanı medrese sistemine girmedikten sonra medreseye girecek, molla olacak, amelini yani yapması zorunda, yapmak zorunda yani. O yani ne olacak? Yaşlandıkça ilmin içinde amel işliyor, amelle yapıyor. Bu insan Rabbil Alemini bulabiliyor. Diğer türlü hiçbir insan bulamaz ama Allah da hidayet verdiklerini bildirmiş. Hepsini alimlere vermemiş. Senin gibi günahkarlara vermiş bazen, değil mi? Peki şimdi bu insan medreseden yoksun. Yaşı geçmiş. Bütün hayatı gaflet üzerine, günah üzerine yaşamış. Bu insan açıkta kalır. Ne yapıyor Allah işte? Zamanı, hani hidayeti zamanın zihniyetine göre anlamını değiştiriyor. Anladın? Bu olay budur. Bu muhabbet, ilahi muhabbet budur. Anladın mı? İlahi nasihatın özelliği Mehmet'in budur. Ona göre şekillendiriyor. Neyi? Zihniyeti. Neyi? Hidayetin kodlarını vaktin zamanın anlayabileceği kulunun anlaması için. Eğer <coughs> orijinal o hidayet Peygamber Aleyhisselam'dan gelen, o zamana inen sahabeler düşün. Onlar gibi olsa bu zamanın insanı kaldıramaz. Yapamaz, anlayamaz. Ama o zaman diyelim ki sahabelerin hidayetleri çok güçlüydü. Onlar Peygamber Aleyhisselam dibindeydi, çok güçlüydü. Ona göre zaten ruhları ona göre yaratılmış. Yani kimse ben sahabe olmak istiyorum dememiş ruhlar aleminde. Allah nizamını öyle koymuş. Kıymetli ama ondan sonraki bozulmalar tabin ve tabinden sonra bozulma başlar. Ha o zaman da vardı, peygamberden hemen sonra başladı ama asıl bozulma tabin ve tabinden sonra. O iki grubun da ruhları çok seçkin. Yani çok güzel kavrayabiliyor. Ama şimdi o hidayet bugün olsa biz kaldıramayız. Hani aklımız almaz. Ama Allah da vaat etmiş ya dilediği kullara. İşte delaleti satın almazsan Mehmet'im, işte o yüzden bu avantajdan yararlanıyorsun.
İnceliği anladın mı? Delaleti satın almadıktan sonra bu avantajdan muhakkak yararlanıyorsun. İşte delaleti satın aldığın zaman Mehmet'im, işte bu olayları sana işittirmezler. Bunları da bilmediğin zaman ne neden içinleri bilemeyeceksin. Kim peki devreye girecek? Bir de delaleti satın aldın ya, nefsin. Onun dostu kim? Şeytan. O zaman ne olacak? Ne neden içinleri hiç durmadan içinden sesler gelip de verecek. İşte o da seni asla istikamete sokmaz. Asla ne zikrin ne fikrin düzelmez. Düzelmiyor da nitekim. Görüyorsun zaten değil mi? İşte Mehmet'im, nasihat çok kıymetlidir. Şu camide biraz dinlen. Abdest tazele, tamam mı? Ondan sonra devam ederiz inşallah. Rabbil Alemin nasip eder ise. Sultan Sakin himmeti bereketi olur ise, tamam.